Bir yudum aşk. Bahar gözlerinde gördüm sevginin cümlesini. İkrar ettim sözlerimde sevginin öznesini. Yasaksın bana, bilirim. Kurallar izin vermez. Gönül ferman dinlese olmaz mı? Ne bahar ne de yaz. Sonbahara dayanmış mevsim. Elimde, avucumda kalan sadece küçük bir resmin. Elmaslar, yakutlar, safirler, hiç anlatamaz değerini dünyevi değerler. Solsa da bağda bahçede güller, hiç solmaz güzelliğin bende sevdiğim. Gözlerinde hissettim aşkın en son halini. Ne olur yargılama bu aşkta beni, anla ahvalimi. Beyaz tenin üzerinde al al olmuş hareler, kıskanır inan bu güzelliği kem gözler. Ulaşmak değildir sana amacım inan. Bir sevgi uğruna bilirim ki bir ben değilimdir yanan. Bu dünyada sevgiden geriye kalan her şey yalan. Talan edilmiş yüreğime bir de sen vurma bahar gözlüm. Güzelliğin bir içim su doğrusu. Hiç bitmez bu sevgi, yeniden yeşerir içimde, olsa da bir gül kurusu. Tüm dünyevi güzellikleri görmüş bu yorgun gözler varlığında, İnan hiç bitmez bu sevgi, olmasan da yanımda.
Yine hüzün dolu bir gün senden ayrı. Bu dil bu sevdayı hiç düşürmez dilinden gayrı. Her rüzgarda yüzüme hissederim ellerini, okşar rüzgarlar senin yerine tenimi. Varsın olmasın ellerin ellerimde. Ben hissederim güzelliğini dünyevi güzelliklerde. Sol yanımda bir sızı olacak, İçimde kor. Zor be sevdiğim, bu aşkı yaşamak sensiz çok zor. Aşk dehlizlerinde yolumu kaybedip gidersem eğer, pür nur ol ışığınla yoluma, gitmesin sensiz bu derbeder. İçimden bir ses, sev, yine sev, yine sev be der. O yüzden yanayım sevdiğim, yanayım, yanayım bu aşkın harında ben. İçimden bir ses. Şiir Tuncay Aytaç. Seslendiren Sernil Destina.